Sağdan çıx, soldan çıx, sonra gir, sağa gir, elə bir miş oluq. Bu deşikdən o deşiyə gir, o deşikdən bu deşiyə gir. Tabi bu defa bir yol denen düzünə gedin yola ama. Sola dönün. Buradan ardım dönen şey. Ne bileyim Allah, deyir sola dön. Deyir yakin burada deyir, ox da göstərir oran var buradan dönmeye ulaşa. Bak oh, vurur sola yaygın ki daha. Peki o kabaktan döneceği. Ne bileyim valla. Aşağıda bir gösterin gönül ardından döneceği iki yer var. Ok oh, dön. Ok, ok diyor. Eşe gösterir. Buradan oh. olmaz. Artık. Biz oka oh kulağı asmış olsak gerek yerin dibine girek. Yo, buradan demir dön değil buradan diyecek dön. Yo, dön. Ha. Dön dön. Pardon buradan. Dön ay sağ oh. Dön sola yine. Dön. Hı sevk etti. Sevk etmedi. Allah hakkı. <laughs> hey, Sigmaladılar beni yani, bu cihaz da aldım. da kaz da. Kimdi? Basa kaz. Basa kaz ha? Kasa basa kaz. Bu dal mı verilmiş? adam var yolun ortasında. Heyecanlandıramayın. Ben de heyecanlandırmışım. Şey. dayakamız kaldı. Kur'an gelmedi pey yok. Ne bileyim. Türkiye Ha? Bilmiyorum. De böyle gösterir. <laughs> Oo ya ben git bir şey Bu beni hara bu Fatma'nın. Kara yara fethine çıksın. Bu hale gelmiş ya abi görsen özün bakırsan özün git ağlından gidersen deni geri çıkamıyorsun. Ol oh, ne olsun ki? Mağara değil mi? Duran git getire. Ne olsun? Değil. 800 metre sonra sağda devam edin. Sağa Sağ gideceğiz. Sağa gideceğiz. Kadıstan.